Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Merhaba sevgili izleyicilerim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Sevgili izleyicilerim, bu dersimizde Hükmür Ra dediğimiz Ra'nın hükümlerini anlatacağım inşallah. Arkadaşlar, Ra harfi kalın ve ince okunabilen bir harftir. Kur'an-ı Kerim'de bulunan Ra'lar ince ve kalın okuma bakımından kısaca 10 hüküm taşır. Daha fazla hüküm bulunmakta ancak ben buraya 10 hükmü aldım. Arkadaşlar, Ra harfi 5 durumda kalın okunur. Birincisi, Ra harfinin harekesi üstün veya ötre olduğu zaman Ra harfi kalın okunur. Örneği inceleyelim. Ra harfinin üstünü var ve kalın okuyorum. Er-Rahman, Er-Rahim. Ötresi var. Ver-Ruh, Ver-Ruh, Nasrullah, Nasrullah, Rahme, Rahme, Ra örneklerinde olduğu gibi Ra harfinin harekesi üstün ve ötre olduğu durumlarda Ra kalın okunur. Ra harfinin kalın okunduğu ikinci kural ise Ra sakin olup ma kabli, kendinden önceki harfin harekesi üstün veya ötre ise yine Ra kalın okunur. Örneğe bakalım. Ra sakin, kendinden önceki harfin harekesi üstün veya ötre ise kalın okunur. Burada üstün okuyoruz. Venhar, venhar, men şeker, men şeker, bin nuzur, bin nuzur örneklerinde olduğu gibi Ra sakin, kendinden önceki harfin harekesi ötre veya üstün olduğu zaman Ra kalın okunur. Ra'nın üçüncü olarak kalın okunduğu yerler ise Ra sakin olup Ra'dan önceki harf de sakin ise bundan önceki harfin harekesi meftuh yani üstün veya ötre mazmum olduğunda yine Ra kalın okunur. Örneği inceleyelim. Ra sakin, Ra'dan önceki harf de sakin. O zaman bir önceki harfe bakıyoruz. Bu harfin harekesi üstün veya ötre ise yine Ra harfi kalın okunur. Bis sabr, bis sabr, Bis sabr, min kulli emr, min kulli emr, fis sudur, fis sudur örneklerinde olduğu gibi burada da sakin vav gelmiş ve ondan önceki harfin harekesi ötre olmuş. Ra da sakin. Dolayısıyla da burada da yine cezimli olmayanlarda da yine sakin kabul edildiği için ra kalın okunur. Bu örneklerde ise ra sakin, kendinden önceki harfin harekesi de sakin. Ondan öncekine baktık ve üstün veya ötre ise kalın okuyoruz. Dördüncü olarak Ra harfinin kalın okunduğu yere gelince Ra sakin olup Ra'dan önceki harfin harekesi asli esre ve sonra istila harfi denilen hurufu isti'la, yani okunurken dilin damağa doğru kalktığı harfler, bu harfler Ra'dan sonra gelirse o zaman yine Ra kalın okunur. Bu huruf-u istila ise hussa, lagtin, gız harfleridir. Bu 7 harf Ra'dan sonra gelirse arkadaşlar örneğin üzerinde anlatalım. Ra sakin, kendinden önceki harfin harekesi asli esre, yani aslından kendi harekesi olarak geçici esre olmayan asli esreden, Ra'dan sonra da hurufi istiladan sat gelmiş. Bu durumda Ra'yı kalın okuyoruz. Mirsade, mirsade, kırtas, kırtas, firkah, firkah, firkah örneklerinde olduğu gibi. Beşinci olarak Ra'nın kalın okunduğu kurala gelince arkadaşlar, Ra sakin olup Ra'nın ma kablinin kendinden önceki harfin esresi arızi olursa o zaman Ra harfi yine kalın okunur. Arızi esre ne demek? Hakkı sükun olan bir harfi bir başka sebeple esre hareke ile okumaktır. Arızi esre veya arızi kesra. Ki arkadaşlar bu örnekte vasl hemzesinin esresi arızi geçici esredir. Bunun başına başka bir harf geldiği gibi, şurada olduğu gibi buradaki esre düşer, kaybolur, geçici. Bütün vasl hemzelerindeki esreler arızi esredir. Bu durumda ra sakin olup kendinden önceki harfin esresi arızi ise burada da yine ra kalın okunuyor.
İrci'i, irci'i, limen irtada, limen irtada, limen irtada, irkeb, irkeb, irkeb örneklerinde olduğu gibi. Evet sevgili izleyicilerim, Ra dört yerde de ince okunur. Şimdi bunları inceleyelim. Ra'nın ince okunduğu yerlerden birincisi, Ra harfinin harekesi esre olduğu zaman ince okunur. Örneğe bakalım. Bil birri, bil birri. Ra harfinin harekesi esre ve ince okuyoruz. Tecri, tecri, sabirin, sabirin, ri sesiyle okuyoruz. Ra harfinin ince okunduğu ikinci durum, Ra sakin olup ma kabli yani kendinden önceki harf esre olduğu zaman ince okunur. Örneği inceleyelim. Vasbir, vasbir. Ra sakin, kendinden önceki harfin harekesi esre. Bu konumda da Ra'yı ince okuyoruz. Vasbir, vastabir, vastabir, vestağfirhu, vestağfirhu örneklerinde olduğu gibi. Ra'nın ince okunduğu üçüncü durum ise Ra sakin olup öncesindeki ma kablindeki harf de sakin ise onun da öncesindeki harf esreli olursa Ra yine ince okunur. Örneği inceleyelim. Kadir. Ra sakin, kendinden önceki harfin harekesi sakin. Burada cezimli de olabilir. Bu şekilde hareketsiz uzatmaya yarayan Y harfi de olabilir. Bu da sakin. Ondan önceki harfin harekesi esre ise Ra'yı ince okuyoruz. Kadir, Kadir, Basir, Basir, Hicr, Hicr, Hicr. Örnekte Ra sakin, C harfi de sakin. Ondan önceki harfin harekesine bakıyoruz. Esre olduğu için Ra'yı ince okuyoruz. Hicr, Bikr, Bikr örneklerinde olduğu gibi. Dördüncü olarak Ra'nın ince okunduğu yer, Ra sakin olup ma kablinde kendinden önceki harf lin harfinden Y olursa Ra harfi yine ince okunur. Arkadaşlar bu Ra harfinin üzerinde durduğumuzda oluşuyor. Geçersek Ra'nın harekesine göre amel ediyoruz. Örneği inceleyelim. Ra sakin, kendinden önceki harf lin harflerinden Y harfi ve o da sakin. Zaten lin harfi olabilmesi için bunun da sakin olması gerekiyor. Böyle bir durumda durduğumuzda Ra'yı ince okuyoruz. Hayr, hayr, seyir, seyir örneklerinde olduğu gibi. Arkadaşlar bu kurallara istisna olarak Hud suresinde geçen mecra kelimesinde Ra harfi üstün olmasına rağmen burada imale olduğu için burada Ra'yı ince okuyoruz. Mecreha, mecreha, mecreha şeklinde okuyoruz. Sevgili izleyicilerim, son hüküm ise Ra'nın ince ve kalın okunduğu durum. Ra sakin olup kendinden önceki harfin esresi asli esre. Ra'dan sonra gelen harf istila harfi olursa harekesi de esre ise hem ince hem de kalın okunur. Örneği inceleyelim. Ra sakin, kendinden önceki harfin harekesi esre, kendinden sonra gelen hurufu istiladan gaf bulunmakta ve bunun harekesi de esre. Bu gibi durumlarda ra ince de okunabilir, kalın da okunabilir. Kullu firqin veya kullu firqin, kullu firqin, kullu firqin şeklinde ince ve kalın okumamız caizdir. İki şekilde de okuyabiliriz. Evet sevgili izleyicilerim, bu şekilde tecvid kurallarından birisi olan Hükmür Ra'yı da, Ra'nın hükümlerini de öğrenmiş bulunmaktayız. Gelecek derste buluşmak üzere. Cenab-ı Hak cümlemize Kur'an-ı Kerim'i güzel okumayı ve ondan en güzel şekilde istifade etmeyi nasip eylesin. Amin.